Selamlar güzel ruhlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün e, sevdiğiniz kişinin sizinle ilgili bugünkü anın enerjisinde duygu ve düşüncelerine odaklanacağım. Bunları size aktarmaya çalışacağım. Bu zamansız bir okumadır. Ne zaman e, karşınıza çıkarsa o zaman size rehberlik etmesine niyet edilmiştir tarafımdan. E, tabii ki de alma verme dengesini kurmak için videomu bir beğeni bırakıp abone de olursanız çok sevinirim. E, tamamen ücretsizdir e, abone olmak ve beğeni yapmak. E, tabii ki güzel yorumlarınızla da kanalımı şenlendirirseniz çok mutlu olurum. Evet, şimdi bir kişiyi düşüneceğiz. Aklımızda belli bir kişi olması lazım. Şu anda bu kişiyi düşünebilirsiniz. Şöyle gözlerinizi kapatıp odaklanırsanız daha da güzel olur. Ellerinizi kalbinizin üzerine koyup üç defa derin nefes alıp verirseniz şahane olur. Kalbimizin frekansı beş bin kat daha yüksek çünkü. Enerjinizi buraya akıtın ki daha yüksek derecede uyumlanın. Ve aklınızda net biri olsun ki karışık sinyaller almayın. Net bir kişiye niyet edip onun sizinle ilgili duygu düşüncesine bakabilirsiniz. Ha, aklınızda iki kişi mi var? Kanalımda e, bu başlıkta başka videolar da var. Onlardan herhangi birini açıp başka bir kişiye niyet edip öyle de dinleyebilirsiniz. Ve tabii ki de aslında e, ben, ben benim kendi sorularım var. Kendi sorularımı sormak istiyorum diyorsanız ya da böyle iki kişiyi karşılaştırması yapalım diyorsanız e, özel danışmanlık da alabilirsiniz. Daha sağlıklı olur. Onun için de Instagram'dan benimle iletişime geçebiliyorsunuz. Bilgi ve randevu alabiliyorsunuz. Sevdiğin kişinin seninle ilgili bugünkü duygu ve düşünceleri ve niyeti aslında. Duygusu, düşüncesi ve niyeti diyelim. Bugünün başlığı böyle olsun. Bazen bana şey diyorlar, başlıkları açılımı yapmadan nasıl koyuyorsun oraya <laughs> diyorlar. Arkadaşlar önceden çekiyorum videoları, sonradan yüklüyorum YouTube'a ve o şekilde e, içeriye uygun bir şekilde başlık atıyorum. Canlı olmayan e, açılımları bu şekilde yapıyoruz. Herkesin ve bütünün en yüksek hayrına olmasına niyet ediyorum. Bugün alacağımız mesajların size aydınlatıp ışık olmasına niyet ediyorum. Bakalım.
Sanırım güzel görünüyor nispeten. Şu sadece son kartım biraz görünmedi ama zaten detaylı bir şekilde açıklıyor olacağım. Bir de bu mesaj kartlarımızdan alalım. Şimdi bugün bu kişinin bilinçaltı enerjilerine odaklanacağız sizinle ilgili. Bilinçaltı kartlarımı açtım. Tarot kartlarımı açtım. Bir de bu mesaj kartlarımı istiyorum. Evet. Ee, şimdi şu anda bu düşündüğünüz kişi, e, partneriniz diye hitap edeceğim. Partneriniz e, son zamanlarda muhtemelen aranızda ya bir şeyler geçti ya bu kişiden enerjinizi çektiniz, bir soğukluk hissediyor. Aslında bu tam olarak soğukluk diyemem de biraz daha e, aranızdaki iletişimin gerilediğini düşünüyor olabilir. Yani e, bir emek sarf ettik, böyle biraz ilerledik ya da böyle birbirimize karşı bir bağ oluşturduk ama şu anda e, sanki bu bağ biraz böyle hani o ip, ip gibi düşünelim o bağı. Böyle inceliyor sanki, kopmak üzere gibi hissediyorum diyor. Bu aslında onun biraz sizi kaybetme e, korkusu ile yüzleşmesi anlamına geliyor. Çünkü burada bakın gerileme kartı çıktı. Görüyor musunuz? Ve diyor ki burada karma kartıyla da beraber e, acaba benim yaptığım bir şeyden dolayı mı böyle oldu diyor. Ben yanlış mı davrandım, yanlış bir karar mı aldım, yanlış bir şey mi söyledim? Ya da belli ortada bir yanlış varsa bunu görüp bunu algılamış olabilir. Çünkü e, şu şekilde yorumluyorum bu arada. E, diyor ki burada ben kendime bir karma oluşturdum. Aslında seninle aramız çok iyiyken e, şu anda bir gerileme durumundayız ve e, bunu muhakeme ediyorum şu anda. Aramızda yaşananları biraz böyle e, üstünden geçiyorum, anlamaya çalışıyorum, algılamaya çalışıyorum. E, kendimi kendi kendime bir mahkemeye koydum, yargılıyorum senin adına diyor aslında. E, bu güzel bir şey çünkü farkındalık oluşturduğunu gösterir, e, bir farkındalığa vardığını gösterir. Kendi hatasını anladığını gösterir. Ve e, sana gösterdiğimin aslında sana yansıttığımın çok daha fazlasını içimde yaşıyorum diyor. Seninle aslında kalıcı bir başlangıca niyet ediyorum. Aramızda e, birbirimize karşı böyle güven dolu bir e, bağ olsun, bir ilişki olsun istiyorum. Birbirimize sırtımı yaslaya, sırtımızı yaslayabilelim istiyorum diyor. Ve özellikle birbirimizi teşvik edelim. Birbirimize karşı e, destekleyici olalım istiyorum diyor burada aslında. E, birazcık şundan şikayetçi gibi. Beni değiştirmeye çalışıyorsun diyor. Ben buyum diyor, ben değişmem gibi bir e, durumu var. Bundan e, birazcık e, rahatsız olduğunu söyleyebilirim. Beni çok değiştirmeye çalışıyorsun diyor. Beni belli noktalarda e, çok beni eleştiriyorsun ve ben burada eleştiri değil de biraz daha e, teşvik istiyorum, biraz daha desteklenmek istiyorum, biraz daha takdir görmek istiyorum diyor. E, bunları da aşabilirsek eğer ben seninle kalıcı bir başlangıca niyet ediyorum. Yani ilişkimiz ciddi ilerlesin istiyorum diyor. Şu anda e, aramızda bir soğukluk var ya da belki de hislerimi yeterince gösteremiyorum. E, ama bil ki şu buzdağının görünen kısmının belki de daha fazlası suyun altında var. Yani şu anda sana böyle buz gibi görünüyor olabilirim ama e, içim aslında sana karşı çok sıcak da diyor. Bir yandan bir de hislerinin aslında yoğunluğunu, ne kadar çok, ne kadar derin ve yoğun olduğunu da söylemek istiyor burada. Ee, bir şeyleri böyle sil baştan yapalım istiyorum diyor. Ee, sana karşı, seninle ilgili, ilişkimizle ilgili düşüncem bu şekilde. Ee, biraz böyle bir şeyler yarım kaldı. Ee, ve ben şu anda istiyorum ki böyle sıfırdan bir sayfa açalım, yeni bir sayfa açalım ve e, birbirimize karşı duygularımızda dürüst olalım. Duygularımız olduğu halde birbirimizi kırmayalım istiyorum diyor. Çünkü benim sana karşı duygularım var. Biliyorum ki senin de bana karşı duyguların var. Ve kendimi sen yanımda yokken bırakılmış, yalnız kalmış, yarım bırakılmış hissediyorum. Kendimi yarım hissediyorum diyor burada. Ve e, muhtemelen bazılarınız için e, böyle hani seve seve ayrılık durumu söz konusu olmuş. E, bunu şu anda burada partneriniz diyor ki ben biliyorum sen beni seviyorsun, ben de seni seviyorum. Birbirimize karşı bu konuda şüphemiz olmasın. Gel aramızdaki problemleri çözelim. Yeniden doğsun bu ilişki. Yeniden e, böyle yeni bir soluk getirelim. Enerjimizi yenileyelim der gibi bir durum burada aslında. Ve e, sizi düşündüğünde daha çok böyle çocuksu, masumiyet enerjisi alıyor. Yani size biraz kıyamadığını görüyorum. Size kıymet, değer verdiğini görüyorum. E, bazılarınız için şöyle bir şey oluyor olabilir. E, biliyorsunuz ki size kıymet veriyor, değer veriyor, hatta seviyor. Ama e, ilişkiye bir ad koyalım dediğinizde yok.
Yani orada biraz partnerinizin aslında nabzına göre hareket etmeniz gerekiyor. Çünkü e, o konulara girince biraz stres oluyor. Bu da çok çok geçmiş travmalarına dayanır. Bunu sizin de çöz, çözmeniz birazcık zor. Bunu o kişinin kendi kendine e, çözmesi ya da bir destek alarak çözmesi gerekir. Sizin de bu durumda ona teşvik edici davranmanız gerekir. Hani e, biliyorum bana değer veriyor, kıymet veriyor ama e, ilişkiyi ciddiyete götürmüyor ya da biz bir ilişki yaşıyoruz ama o kabul etmiyor dediğiniz noktada biraz bu tavsiyeyi verebilirim. Çünkü burada birazcık böyle bir enerji aldım. Bunu yaşayanlar için bu da benim şu anda bir rehberliğim olsun. E, sana karşı hislerim, sana karşı hissettiğim bağlılık, e, sana karşı duyduğum şefkat, minnet o kadar güzel ki bu duyguyu ben bırakmak istemiyorum. Bu duyguya tutunmak istiyorum diyor. Ve e, senin de bana karşı olan duyguların, niyetin, düşüncenin e, yani ileri boyutlu olduğunu biliyorum. Stabil bir şekilde de gittiğini biliyorum. Yani sen beni böyle ufacık bir şeyle bırakıp gitmiyorsun ya da beni silmiyorsun. Bunu biliyorum. E, bu anlamda senin sevgini, ilgini çok masumane, çok çocuksu ve çok e, saf ve temiz buluyorum diyor. Hani biraz da böyle sanki e, imrenir gibi, hani sanki keşke ben de öyle e, olsam, keşke ben de öyle hissetsem, keşke ben de o kadar e, mantığıma yenik düşmesem der gibi e, bir şekilde söyledi bunu. Ve yeni başlangıçlar istediğini görüyoruz burada. Düşüncesi var, bakın niyeti var. Sizinle ilgili yeni başlangıçlar niyeti var. Ve bununla ilgili de e, çalışmak, savaşmak istediğini söylüyor. Aynı zamanda son mesaj kartımı da göstereyim. Rüyalarımda seni görüyorum dedi. Hatta bugün olumlama cümlesi bu olsun. Rüyalarında beni gördüğünü biliyorum olsun. İç dünyanda ben varım, biliyorum olsun. Bu olumlama cümlelerini yorumlara güzel enerjimizle, böyle hafiflemiş enerjimizle beraber yazıyoruz. O yüzden daha çok sonlara doğru veriyorum olumlama cümlelerini. E, mutlaka yorumlara yazın, bırakın. Güzel geri dönüşlerini alacaksınız. Evet, bugünlük de bu kadar. Ee, yani birazcık böyle e, aslında gösterdi kendisini. Birazcık uyumlu davranmanıza ihtiyacı var gibi hissediyorum. E, tabii ki bu karşılıklı olacak da bir şey. Umuyorum ki beğenmişsinizdir. Uyumlandıysanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer e, videolarımı, okumalarımı, kanalımı beğeniyorsanız aşağıda paylaş butonuyla arkadaşlarınızla, çevrenizle de paylaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.